Emel Örgün Kurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ama tam olarak bakır sanatçısı sayılmam. Neden? Çünkü bizim bölgelerimizin Bursa ve Kütahya'nın ilçeden ilçeye, köyden köye, ilden ile çok değişiyor vuruş şekilleri. Türkülerimiz benzerlik taşıyor. Ben kendi bölgemde Tavşanlı bölgesinde gördüğüm, İnegöl Madenköyü bölgesinde gördüğüm kadarıyla çalmaya başlamıştım. Annem hayattayken ondan bir şeyler öğreneyim diye. Sonra da dağ bölgesindeki sanatçı arkadaşlarımı görünce bir de dağ bölgesinde köyden köye de ilçeden ilçeye de değiştiği için hala öğrenmekteyim. Yani ben aslında çocukluğumdan beri müzikle uğraşıyorum ama 20 yıldan fazla oldu konservatuvardayım. Bütün Anadolu'nun tüm türkülerini okumaya çalışıyoruz tabii. Ama
O zaman bir tane de harmanlayalım şimdi efendim.
tabii şimdi ne okumak istiyorum? Bugüne kadar hiç okumadım. İlk defa bu programda okuyacağım. Cezayir çeşitlemesi. İnegöl Maden Köyü'nün de duydum. Gelin ağlatma türküsü, gelin ağıdı, gelin övme derler. O türkülerden bir ağıt. Cezayir'in harmanları. Ama çok farklı, siz de şaşıracaksınız.
Evet, biz normalde onu hareketli biliriz.
Çünkü o makamda Cezayir yoktur. Başka yoktur yani. Ben hemen yüzüklerimi çıkarayım. Yüzükte bakır çalınmaz. Evet.
Dinliyoruz.
Cezayir'in harmanları savrulur ey. Savrulur da tane de buğday ayrılır ey. Hep analar yavrusundan ayrılır ey. Melemede koyun, melemede vazgeç kuzundan ey. Hep analar ayrı da düştü kızından ey. Gide gide bir söğüde dayandım ey. Dayandım dalgalara Boyandım ey. Benim annem bana nasıl dayandı ey. Meleme de koyun, meleme de vazgeç kuzundan ey. Hep analar ayrı da düştü kızından ey. İşte böyle sabah makamında bir eser. Şimdi bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben tabii orkestralarla da türkü okuyoruz da bakır geleneğimizi öldürmeme adına Türkiye'de bakır çalmaya alenen kamera karşısında ilk ben başlattım. Ama birçok bakır çalan arkadaş vardı. Kınalarda, eğlencelerde, her zaman dernek etkinliklerinde Mehtap Hanımlar falan her zaman çalıyordu. Bizler de çalıyorduk. Fakat ilk albüm çıktığında Yörem diye bir albüm yaptım. O albümde bakır havaları koyduk. Dolayısıyla o da ne oldu? İnsanların beğenisini kazandı ve bu bakırın önemini artırdı. Ölmemesi gereken bakır türkülerimizin, kadın eğlencelerinin, kadın kederlerinin vücut bulduğu bu bakırla ilk önce başlatmış olduk. Yani çağın ateşini yaktım mı söndürmediğimden eminim.
Yok, şu an yanmaya da devam ediyor Emel Örgün Kurt, sönmesin zaten.
Ama yaksın, herkes yaksın, sade ben çalmayayım. Arkamızdan yetişecek kız çocukları olsun. İsterse olimpiyada sahneye çıksın ama bunu da çalsın.